Herkese selamun aleyküm. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler iyi çok şükür. Evet, uzun bir aradan sonra sobamızı yaktık. Şimdi ben e, sebzeli bulgur pilavı yapacağım. E, gideyim domatesleri toplayayım, biber toplayayım, geleyim. Evet, biberlerimi ve domateslerimi topladım. Soba da yanıyor zaten. Ay. Şöyle önce soyalım. Aa, gitti. Dur onu yıkarım. Ay. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Ay, biz de bugün bayağı koşturduk. Akşam oldu. Annem de patates yemeği yapmıştı. Onun yanına sebzeli bulgur yapalım dedik. Musti'nin de işleri vardı arabayla ilgili. Oraya gitti. Onların peşine. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Bol domatesli böyle bir bulgur pilavı yapalım biberle dedi. Ay. Annem de bahçede geçen kazdığımız yere kıvırcık ekiyor.
Sana da yardımcı getirdim. Git git geri git geri git. Biraz daha git. Heh. Dur hadi.
Sizler ne yemeği yaptınız? Allah, biz bulgur pilavını çok seviyoruz. O yüzden bulgur yapayım dedim. Musti de çok seviyor. Ha. Kabuklarını soyuyorum çünkü şey e, Musti de böyle kabuklu yemek sevmiyor. O yüzden. Yavuz'um şuradaki domatesi yıkayıp bana getirebilir misin? Bak şuraya düştü. Ama güzel yıka, tamam mı? Ovalayarak yıka. Bak şuraya düştü. Güzelce ovala onu. Su tutup getirme, tamam mı? Ovala yani elinle.
Vallahi bana diyorsunuz ki hep yemek videosu çekiyorsun falan. Ovaladın güzelce. Teşekkür ederim. Böyle bırak. Ama yani tüm gün iş yerindeyim.
Annen orası çamurlu mu?
İş yerinde video çekemem.
He?
Kesinlikle. Bu diğer işime ihanet olur. Orada on, o iş. Burada bu iş yani. <laughs> O yüzden hani
Ay aslan yenge.
kendi iş yerimde video çekemem kesinlikle. Yasak zaten.
Dur ben açayım sana.
Elimden geldikçe zaten iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Gel oğlum.
Yani. Allah. Evet, domatesimizi soyduk güzelce şöyle. Kepçeyi şöyle alalım. Şu cıpcıklarını atıyorum ki. Allah.
Sen neredesin?
Eriyecek zaten. Şöyle.
Gerçekten sinir bozucu bir gerçekten.
Ah.
Seval gel gel. Gel de yarış yapalım. Öğrendim de öğrenmedim ben.
Ay.
Gel.
Bu bulgura şey diyorlar, meyhane bulguru diyorlar.
Dur dur.
<laughs> Meyhane pilavı diyorum ben, pardon.
Ben başla. Aa ben seni yenerim ki. Dur ya. Aa.
Acaba sebzeli diye mi öyle diyorum ben?
Görmüş resmen toprağa.
Ama niye öyle dediklerini vallahi merak etmiyor değilim.
Şimdi bu ot kurutmak ilacı var ama arkadaşlar.
Oh.
Yani herhalde ısınamıyor üzerine.
Şurada suyu akıyor hemen.
Şöyle koyalım. Ay. Bunları da atalım. Kestikçe oradan alırım.
Bunu bir fırça bir verseydim iyiydi.
Ay. Salça da koyacağım birazcık. Hem renk verir hem tat verir. Domates az mı oldu ya? Bulgurum biraz fazla gibi ama göz kararı olmadı, yine soyarım. Gider toplarım hemen. Ay, sakarlığım tuttu ya. O bir Tahir oldu.
İyi dedim.
Au. Parmağımı kestim. Vallahi kestim. Ben bir yara bandı takayım geleyim. Evet. Parmağımı sardım. Şimdi domateslerimi ekliyorum tekrar. Kalanını doğradım. Şöyle sıvı yağsını koyuyorum. Tereyağımı da koyayım. Katı yağımı da ekliyorum. Şöyle tereyağı bol olsun. Evet, sobam da çok güzel yanıyor. Attım ocağa. Yani sobaya. O burada harmanlansın. Ben de biberlerini doğrayayım. Evet. Şöyle.
Senin bütün adam da saçın şeyini basmıştı.
Ay.
Hey, pis anneni düşürmedi annem de.
Çok seviyorum. Anneme kart gönderecek. Sana ben de yapıyorum dedi.
Aşkım sana saygısızlık ettim biliyorsun değil mi?
Sana anneme
Ne konuda?
Senin ışığın yeterdi buralara.
<laughs> Ya canımsın.
yaptım.
Buradan oldu.
Yapma.
Yerim seni.
Aba. Niye ama geldi?
Şöyle biberleri de doğruyorum.
Bu. Şimdi çocuğa tat yapmışlar. Gel gel gel. Aa.
Annemin bu bıçağı da bayağı keskinmiş ya. Maşallahı var.
Olur. Korktum musun sen yavrum?
Boşta mısın, az gelir misin diyor.
Ha, hemen geleceğim anne, bekle. Fiyatımı almam lazım. Çok yoruldum vallahi.
Vallahi bunu da doğrayayım yeter.
Selamun aleyküm.
Oh, ne güzel kaynadı. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle biberleri de atalım. Hemen salçasını alıp geleyim ben. Evet, şöyle domates salçası ekledim.
Geliyorum.
Bir güzel bunu da karıştıralım. Hem renk verir hem de tat. Evet, salçam da güzelce kavruldu.
Hep var.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aç.
Ay bunları da yıkayınca taş gibi olmuş valla.
Aç Heh, böyle boş
Allah döktüm birazcık.
Bak bak bak.
Ben birazcık bulgurunu kavuracağım.
Ha. Şimdi aç. Bereketi Rabbimden. İş yer ama o, o kadar illet bir şey ki gerçekten.
Evet, tuzunu atacağım şimdi.
Her şeyin bir illeti var işte. Bilmiyorum.
Yeterlidir. Ve artık suyunu ekleyebilirim.
Şeylere vurmuyorum şimdi. Tepelere vuruyorum.
Efendim hayatım. Bir dakika. Ay.
Aha göllendi oldu. Can suyunu da verdik. Allah'ın izniyle üç dört güne çıkar.
Bir tık daha koyabilirim belki. Bir saniye hayatım.
Özür, hadi kapat kızım, tamam. Aha oldu. Teşekkür ederim.
Şimdi kapağını örtelim. Evet.
Heh. Gel kuzum, tut da sen onu.
Hı.
Hı.
Bilir miyim ki bunu?
Dur. Bana ver. Hı, şuraya yakıyor. Burada yakar herhalde. Tutacak var diye aşkım ya.
Nerede?
Hadi.
Ha, hallettin mi?
Dur.
Allah.
Tamam, bir şey olmaz. Dur. Heh. Pilav çünkü yanıyor aşkım.
Evet.
Heh. Aha. Ay. Aha. Tamam, ağır ağır pişsin hadi.
Evet, annem bugün kabak yemeği de yaptı valla. Üf, kıymalı. Vallahi çok güzel duruyor. Annemi durdurabilene aşk olsun. Anne diyorum neredesin? Bir diyor bahçede. Bir bakıyorum evi temizliyor. Bir bakıyorum kabak yemeği yapıyor. Vallahi iki dakikada kaşla göz arası yaptı kabağı. Şok oldum yani. Eli de hızlı maşallah. Bulgurum olana kadar hemen salatamı da yapayım. Vallahi herkes kurt gibi acıktı. Birazcık geç kaldım sanki.
Bunlar da bahçeden geçen annemle toplamıştık. Vallahi hepsi on numara. Özellikle salata yapma taraftarıyım. Çünkü annem çok seviyor salatamı. Ay, bıçak da bayağı keskin vallahi. Allah. Şöyle ufak ufak. Kabuklarını soymuyorum bugün. Zaten organik. Annem elleriyle büyüttü bunları. Evet, ben bunları doğrayayım, öyle geleyim. Ay. Evet, biberlerimi de doğradım, domateslerimi de. Son olarak soğanlarımı da sıra. Musti ile Semih de geldi. Ay.
Allah'ım ya. Şirine bak.
Ana bakayım. Ana bak.
Oh, ben de diyorum bu güzel kokular nereden geliyor? Meğersem Pınar buradaymış.
Ya.
Anne. Ne
Yani
Hoş geldiniz.
var yemekte?
yemekte mi? Patates yemeğimiz var.
Taze fasulye mi?
Yok, taze fasulye yok.
Tamam.
Anam bu da fa- taze fasulye sevmiyor.
Beş gün üst üste yiyince öyle oluyor. Nerede?
Hı, patates yemeği var.
Görüşürüz.
Bulgur pilavı var.
Ha iyi.
Şöyle.
İyi.
Hı.
Evet, böyle oldu bulgurum. Nasıl görünüyor Musti Bey?
Çok güzel gözüküyor. Burada biraz daha açık gözüküyor ama biraz daha rengi koyu.
Böyle.
Ekmek bunlar vardı sadece anne.
Hı.
Tamam.
Normal ekmeğin teki nerede?
Şeyde. Ee, sinyalda.
Ha.
Aşkım patates yemeğini getirsene.
Getirdim.
Getirdi getirdi.
Hadi oturun oğlum.
Görüyorum ama göremiyorum da.
Hadi.
Tamam şöyle yap.
Geç dayının yanına hadi.
Göremiyorum.
Böyle yap.
Böyle yapmam lazım.
Tamam şöyle yapayım.
Ha? Oradan alttan. Yavuz yanıma gel. Yaklaş yanıma.
Yaklaş yanıma sakın.
Yaklaş. Ha.
Senin tokan nerede tokan?
İndir bacağını.
Tokanı getir ben.
Böyle böyle dikine. Ayağını altına alacak.
Bekle.
Ha.
Niye senin tokan çıkıyor aşkım?
Çocuklara verin ilk önce. Ha. Tamam tamam. Yeter. Çocuklara. Patates istiyor musunuz yanına? Yavuz? İstemiyor musun? İstiyorsun. Tamam yemek senin yanına patates. Al Seval abla. Tamam.
Versene şuna.
Ver bakayım.
Annem bulgur atayım yanına. Sana.
Bana üstüne.
Al.
Tamam bana yeter bir de üstüne. Bir daha yersen bir daha istemem.
Semih aldım patates.
Aldı.
Al. Al.
Semih bulgur da al aşkım.
Aldım tane.
Annem bulgur atayım.
Şöyle yan tarafına.
Ben bir şunu yiyeyim.
Hepsini yapalım.
Bu benim biberim değil mi?
Şu şeymiş. Büyük ailenin balığı.
Evet.
Hı.
Yandım.
Annem bulgur atayım mı?
Hem sıcak hem yandım.
Tamam mı? Neyse su vereyim.
Yok kapat kapat.
Çok sıcak.
Hı.
Çocuklardan yemelisin.
Bunlar değil mi?
Nereye balığım? Ay acayip acı.
Bunlara ne yapar o ya?
Ama çok güzel yeniyor.
Tamam anne.
Korkma.
Oo.
Düşün yani annem o kadar bıraktı, ben buna da bıraktım.
Yedi ölüyor. Dedim ben bile yiyemedim onu.
Ama güzel gidiyor.
Onu Yavuz, onu Yavuz bile yer ya.
Tamam.
Aşkım yoğurtla ye, ne sütü getirdin? Geri koy. Kakaolu süt içmiyor kızım.
Midem bulanır.
Evet yoğurtla ye, yoğurtla ye. Süt sabah. Bir de biraz önce kakao sütü işte. Nesquik.
Hı?
Tuz mu? Ne? Ne abi?
Oh.
Hmm.
Ay ben jalapeno yedim daha önce ama bu kadar acısını yemedim. Bu kadar acı değildi.
Anne yapsana. Çikolata.
Peçete mi aşkım? Konya'cığım az daha yüksel.
Hmm.
Hadi. Ha gayret. Az daha, az daha ileri git.
Anne.
Alamadım.
Alamıyor musun? Anam azıcık daha o zaman lazım.
Hı.
Bak aldı annesi, gördün mü?
Aferin benim kızıma. Hmm. Anne biberini alayım. Sıcakmış. Bak bir daha yemeyeceğim dedim bugün. Aa. Biber sert ya, şey olan yere geldi. Mustafa iyi misin?
Dudaklarım yeşillerse onu çok mutlu ederim.
Merak etme. <laughs> Nerede dedim arkandan?
Dedi Mustafa yese hiç kıpramıyor diyor abi.
Aşkım bacaklarını düzeltir misin bir tane? Bak bizim gibi. Bak. Seval.
Ama yanlışlıkla taşırdım.
Tamam ben bir bakayım aşkım. Patates.
He?
Sen sofrada niye kalkıyorsun yemek yerken? Anneye iş çıkarttın şimdi ama.
Yanlış bebe sütü dedim.
Bir daha süt içeceğim diye süt isteme. Yani hiçbir şey olmaz.
Evet arkadaşlar biz yana yana yemek yiyoruz.
Yana yakla.
Bu ne yapsın, inekler geliyor ya. Git ineklerin memesini em bir daha gelince.
He.
Süt var onların memesinde.
Ha. Habire sana, habire sana süt yetiştiremiyoruz burada.
Mantıklı.
Git biraz onlardan faydalan. Değil mi arkadaşlar? Evet, yana yak yana yakıla söylüyorum.
Allah çok süt içiyor.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Dilim devam yapıyor. Benim içim yandı ya.
Mustafa'yı yemek lazım.
Hoşça kalın.
<laughs> Mübarek mübarek.
Destekleriniz için çok teşekkür ederiz.
Çok yakıyor.
Kendinize iyi bakın.
İyi ki var.
Hoşçakalın.